Maçıyla ilgili şöyle bir düşüncemiz vardı. Geldiğim süre 3 haftalık bir süre. Fiziksel anlamda maç oynatarak bazı oyuncuları yakalamamızı istediğimiz bir maçtı bu. Bu tip maçlar zor olur. Turu geçmek istiyorduk. Bütün oyuncularıma da şans vermek istiyordum. Hepsine çünkü ihtiyacımız olacak. Her geçen gün biz 11 kişiyle değil 27 kişiye ihtiyacımız var. Bunu söylemiştim. Çünkü benim için sistem, oyun planı, oyunun gelişimi, oyuncu gelişimi çok değerli ve önemli. Burada da iyi bir maç oynadığımızı düşünüyorum. Bu tip maçlarda 3. ligden de gelse rakiplerin motivasyonu yüksek oluyor. Yani gol atamadığın sürece de bu süre uzuyor ve daha da motive oluyorlar. Kazandığımız için mutluyum. Turu geçtiğimiz için mutluyum. Yani çünkü bu sahamızda şunu iddia ediyorum. Her takımı yeneceğiz sezon sonuna kadar. Bunun için oynayacağız. Her şeyimizi ortaya koyacağız. Seyircinin desteğiyle de bütün maçları kazanmak istiyoruz. Özellikle kendi sahamızda. Dışarıdaki maçlarda da puan veya puanlarla dönerek hedefe ulaşmak istiyoruz.
Sorusu olan var mı?
En çok merak edilen Fofana'nın durumu nasıl?
Ya şu an bir ağrısı var ama bugün yarın belli olur. Kasık diyorlar. Yani daha önce bu ağrısı olmuştu. Çabuk geçti. Tabii ki <laughs> umudumuz, bizim de temennimiz çabuk geçmesi. Biz de üzüldük o an ama şu an kontrolü bugün yarın netleşir. Onunla ilgili bilgi aktarırız size.
Başka var mı?
Hocam, Tufan İpek, Hedef Halk Gazetesi, şey soracaktım. Aynı oyuncularda hep aynı bölgeden sakatlanmalar oluyor. Bunun nedeni ne sizce? Bunun hakkında bir bilgilendirme yapıldı mı size?
Şimdi biz tabii ki bir 3 haftadır birlikteyiz oyuncularımızla. Sistemim gereği tempolu antrenman yapan, maçı da zaten maçları da böyle oynamaya çalışıyoruz farkındaysanız. Yüksek tempoda, yüksek şiddette koşuyla oynamaya çalışıyoruz. Bu adaptasyon sürecinde tabii bizim de beklemediğimiz sakatlıklar oldu. Bir de sayısı fazla olması tabii bizi de endişelendirdi. Temennimiz bir an önce bunların iyileşmesi. Ama her oyuncuyu hazırlamak görevimiz. Sistemden bahsettim biraz önce. Hangi oyuncuyu koyarsak ondan o verim almak benim oyun antrenörlük çalıştığım yıllarda da bunlar var. Sakatlık evet düşündürücü, aynı kasıktan olması ama bizim geriye dönüp çok fazla değiştiremiyoruz. Önümüze bakıp en kısa zamanda onların sağlık ekibimizin de beraber iyileşmesi ve lige en iyi şekilde başlamamız.
Hocam, Ahmet Sagat'la ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz? 2 haftadır gol atıyor.
Ahmet Sagat böyle bir evet performans bekliyordum. Yani o Zaten buraya geldiğinde de gol kralı olarak geldi. Süreç tabii ki bir anda hızlı gelişmiyor. Antrenman performansı da 2-3 haftalık süreçte her gün artmaya başlamıştı. Yaptığımız özel çalışmalar fiziksel ve taktik, teknik anlamda meyvesini vermeye başladı. Onun da performansı son maçta da gol attı. Bandırma maçında da 10-15 dakikalık bir sürede bile yani en azından 2-3 tane pozisyona girip orayı o gün de atabilirdi. Ama beklediğimiz bir performanstı. Onu da buradan tebrik ediyorum. Bizim için önemli skor katkısı yaptığı için de bundan sonra da bunun artacağını düşünüyorum.
Hocam, Boluspor maçında özellikle Dange'nin olmamasında Ahmet Sakat'ı değerlendirebilir misiniz? Böyle bir
Tabii ki bizim için niye değerlendirmeyelim? Her oyuncumuzu değerlendiririz. Sakat cezalı oyuncularımız var. İşte bugün görüyorsunuz her oyuncumuzu neden görmek istedik. Onların da performansına ihtiyacımız var. Çalışmalarımız bu yönde çok iyi gidiyor. Oyuncularla o birlikteliği yakaladık ve sistemin oluşması yani benim için çok değerli ve önemli. Oyuncuya dayalı değil, oyun üzerinden hep ben bakıyorum bu işe. Herkese o görev verilecek. Herkes de buranın futbolcusuydu. Herkes görevini en iyi şekilde yapacak. Ahmet de bunlardan biri. Onun için de kupa maçı hem maç oynama anlamında hem gol atmak anlamında çok moral kazandı. Takıma da büyük katkı sağladı. Bundan sonra da performansının her zaman yükseleceğini düşünüyorum.
Erdem Demir, İhlas Haber Ajansı. Hocam, lige dönersek Samsunspor şampiyonluk hedefiyle sezona başladı. İlk 9 haftada 6 maçta puan kaybı yaşadı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce çok mu? Bundan sonraki süreci nasıl etkiler bu durum?
Şimdi ilk gününde dedim, buraya geldiğimdeki sözüm şuydu: sezon sonunda hedefe ulaşacağız diye, şampiyon olacağız diye. Bununla aynı tekrar ediyorum. Tabii ki puan kayıpları var ama baktığınızda yukarısıyla puan anlamında çok büyük fark yok. Biz 3 maçlık süreçte tabii ki benim olduğum süreçte puan kayıpları yaşadık ama her maçı da alabilirdik. Tabii talihsizlikler, her şey işte eksiklikler yaşadık ama önümüze bakmak zorundayız. Bir seri yakaladığımızda yukarıya doğru tırmanışa geçeceğiz. Kolay olmuyor antrenör, teknik adam değişiklikten sonra bir sisteme adaptasyon, antrenmana, maça adaptasyon, oyun şekli, oyun sahadaki performansın hep artmasını isteyen bir teknik adamım. Bunu zaten ilk iç saha maçımızda da göstermiştik. Güçlü tempolu oyunla. Biz yine bunu sağladığımızda lig çok uzun maraton. O istikrarı yakaladığımızda ve oyuncularımızın bireysel performanslarını yukarıya çektiğimizde de oyun gücüyle beraber tırmanışa geçeceğiz. Ama şu an böyle adaptasyon süreci, keşke hepsi 3 maçı da galip bitirebilseydik ama istediğimiz gibi olmadı. Bundan sonraki maçlarda her maça kazanmak için çıkıp yukarıya tutunmak istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Başka var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.